Şimdi biliyorsunuz hiç planda yokken Cumhurbaşkanı Erdoğan ve MHP lideri Devlet Bahçeli görüştüler. Üstelik bu görüşme planlı bir görüşme de değildi ve bu görüşme de şunun ardından gerçekleşti. Biliyorsunuz Süleyman Soylu'ya desteğini açıklamıştı Bahçeli ve üstelik devlet için diyerek, hani o devlet zırhını giydirerek, bunu daha evvel de söylemiştim. Çok önemli bir şey yaptı Bahçeli. Hani bir siyasetçi ince o zar elbiseyi çıkarıp Süleyman Soylu'nun üzerinden devlet adamı zırhını giydirdi. Devlet adamı olduğunuzda çünkü dokunulmaz oluyorsunuz. Her neyse, sonra çok enteresan bir şey oldu. İşin politik tarafına da geçeceğim. Bu Bahçeli'nin Süleyman Soylu'yu desteklemesine güya Seyhan Avşar Halk TV'de bir külliyeden kulis almış ve bu kuliste de bakın buna ilişkin neler söyleniyormuş.
Bazı kulisler vardı. Deniliyordu ki Devlet Denetleme Kurulu Süleyman Soylu hakkında bir inceleme başlattığı söyleniyordu. Bunu ilk kez burada söylüyorum. Bunu sordum. Gerçekten Devlet Denetleme Kurulu'nu Süleyman Soylu hakkında bir inceleme başlattı mı diye sordum. Dedi ki Seyhan Hanım veya Soylu ileride yargılanır mı diye ekledim. Seyhan Hanım, Cumhurbaşkanımız mahiyetinde çalışan hiç kimseyi davalık, mahkemelik yapmaz. Zayıflatır ve siler. Tekrar okumakta yarar var. Cumhurbaşkanımız mahiyetinde çalışan hiç kimseyi davalık ve mahkemelik yapmaz. Zayıflatır ve siler.
Bu doğru, bu kısmı. Mesela Binali Yıldırım, hani başına gelenleri az çok biliyorsanız ya da takip ediyorsanız misal. Başka başka isimler de var. Mesela Erdoğan'ın yanından ayırdığı Mücahit Aslan. Yani zaman içerisinde çok fazla yanından koparttığı insanlar var. Hakikaten onları böyle sivil yok gibi şey yapıyor, siliyor.
Dedim. Peki Soylu'yu zayıflatıp silmeyi mi düşünüyor Cumhurbaşkanınız diye ekledim. Cumhurbaşkanı Soylu'yu zayıflatıp silmeyi mi planlıyor diye ekledim. Seyhan Hanım zaman bunu gösterecek. Bekleyip göreceğiz.
Şimdi burada benim anladığım ve daha önce AK Partililerle konuştuğum, ya aslında şunun için konuşmuştum daha önce birkaç AK Partiliyle, Erdoğan'la çalışan isimlerle, yakın çalışan. Şimdi Erdoğan hiçbir zaman zaten şey yapmıyor, ne bileyim kimseye tam yetki verip tam sen böylesin hani yürü filan demiyor zaten hiçbir zaman. Yani her şey kendisinin kontrolünde ama hep şöyle denge kuruyor benim anladığım kadarıyla. Yani mesela beni bir yere getiriyor. Benim beraber iş yapacağım altımda ya da üstümde veya neyse benim tam zıttım birini koyuyor. Veya benden bir dönem sonra benim başımı ağrıtacak benim tam zıttı birini koyuyor. Veya benden bir dönem önce neyse. Ve dolayısıyla kendi içerisinde böyle sistemin birbirini yediği, şahısların birbirini yediği, yani çok kamuoyuna yansıtmamaya çalışsa da böyle bir dengesi var. Dolayısıyla bu denge altında da diyelim benden vazgeçti o makamda, ben artık yokum. Böyle bekliyorum ben. Nasıl, niye bekliyorum? Godot'u bekler gibi bekliyorum. Bir gün belki beni hatırlar, Benim de o arada sesim çıkmaz. Ne bileyim kimseye de kamuoyunun önünde bir şey demem. Başka uzatılan eli de tutmazsam bir sıkıntı da olmaz. Yani belki bir gün beni tekrar hatırlar. Zaten muhtemelen bana ihtiyacı varsa, yani buradaki ben bir örnek olarak söylüyorum. Yani hiçbir şey olmamış gibi o gün beni arar. Bahar'cığım ya neredesin sen? Hani vardır ya öyle şey arkadaşlar. Der, kollarını açar. Hani o şey vardı ya o filmde, Babam ve Oğlum filmindeki gibi. Sarılır, beni işte iyi bir yere tekrar koyar gerekiyorsa o günün şeyinde, şartlarında. Erdoğan'ın tamamen şeyi bu, hareket kabiliyeti bu. Benim gördüğüm yıllar içerisinde. Yani ta böyle unutulmuş düzeyde olup tarihin tozlu sayfalarından çıkarttığı da var. Hiç çıkartmayıp orada tamamen bıraktıkları da var. Yani hepsi var. Mesela Bülent Arınç koptuğundan beri zaten çok farklı bir kopuştu biliyorsunuz onlar. Bülent Arınç daha da çıkmadı yani. O arada kendi işte bir şekilde irtibatını koparmamaya çalışıyor. Yani Bülent Arınç bir Abdüllatif Şener olmadı. Hani Abdüllatif Şener o şeyi tamamen kopardı. Oradan bağ gitti. Biliyorsunuz tutulan başka bir eli, uzanan başka bir eli tuttu. İşte CHP'de milletvekilliği yaptı. Son dönemi daha da fena oldu. Hatırlarsınız, biliyorsunuz. Yani onların hiç şansı yok bu arada. Şimdi Süleyman Soylu meselesine dönecek olursak burada şöyle bir şey var. Şimdi Süleyman Soylu'ya da haklıdır haksızdır ayrı mesele. Onların arasında nasıl bir ilişki vardır? İşte Sinan Ateş'ten midir? Emniyetteki yapılanmadan dolayı mıdır? Idır dıdır bıdır. O kısmını %100 bilemem. Yani kimse de bilemez şu anda neden olduğunu. Ama sonuç olarak bir Bahçeli, burada Devlet Bahçeli Süleyman Soylu'ya bir el uzattı. Ve Süleyman Soylu da teşekkür ederek iyi ki başımızdasınız yani o minvalde diyerek bu eli tutmuş oldu. Asıl zaten Erdoğan için kabullenilemez, kritik olan şey bu arkadaşlar. Bundan sonrasında bu şu demek, bu bence, bu benim fikrim bu arada. Yani yanılıyor olabilirim. Benim kendi fikrim bu, yorumum diyeyim. Bence bundan sonra Süleyman Soylu ya MHP'ye geçer, biraz ortalık yatıştıktan sonra, ya da AK Parti içerisinde artık ben ciddi bir siyaset yapabilecek durumda olduğunu düşünmüyorum. Hele ki Bahçeli'nin bu hamlesinden sonra. İkinci madde ise, alternatif demeyeceğim, madde ise şu. Şimdi şunlar söyleniyor. 2015'ten beri biliyorsunuz işte Devlet Bahçeli, MHP ve şey ittifakı, işte AK Parti ittifakı, yani diğer işte küçük partiler de var ama şu an hani ağırlıklı olan ittifak bu. 2015'ten beri var ve aslında 2015'ten beri hep şu dedikodular var. Ya işte Erdoğan bu ittifaktan kurtulmak istiyor ama kurtulamıyor. İşte Bahçeli'nin eli çok güçlü, işte Bahçeli'ye bağlı, işte her şeyi Bahçeli'ye kaptırdı. Neler neler yani, doğrudur yanlıştır. Bunlar hep konuşulan şeyler. Ankara gazetecileri benden daha fazla bile duymuştur, daha iyi bile bilir bu söylenen şeyleri. Fakat bu kez şöyle bir şey var. Deniyor ki, yani bu da bir kulis diyeyim. Deniyor ki ya evet bu kez hakikaten AK Parti iktidarı sermaye için daha rasyonel bir Türkiye'ye doğru ilerlemek için MHP ile olan ittifakından bir şekilde geriye çekilmek istiyor.
Ama şu anda da böyle bir milliyetçi oylardaki artış, dünyanın biraz daha kutuplara kayması ayağını da buradan çok kolay bir şekilde geriye çekemiyor. Bir de MHP'nin hani görünürde oylarının arttığı bir yerde hani bir anda tamam sen git artık veya seninle artık bu ittifakı bozalım diyemez. Şu söyleniyor. Peki bu ittifakın yerine acaba İYİ Parti'yi mi koydu? Yani daha mesela MHP'nin bir tık yine milliyetçi ama daha seküler milliyetçi tarafı İYİ Parti'yi mi koydu? Her ne kadar şu an İYİ Parti'nin vitrininde böyle açıklamalar alenen yok ama bir belediye başkanı hatırlıyorsanız şey demişti, pardon bir milletvekili TV100'de hatta demişti ki ya Eskişehir'de AK Parti ile ittifak yapabiliriz demişti. Bu bile başlı başına çok yüksek bir açıklama aslında, büyük bir açıklama. Yani bir yerde AK Parti ile ittifak yapabiliyorsan zaten niye başka yerlerde yapmayasın? Bunun emareleri keza Meral Hanım'a epeydir söyleniyor. Ya işte biz mecbur muyuz işte şeyi desteklemeye, CHP'nin belediye başkanlarını desteklemeye mecbur muyuz? Biliyorsunuz demeler var. Mansur Başkan'la Ekrem Başkan'ı desteklemek zorunda mıyız? İşte bu parti CHP için mi kuruldu diye. Buradaki plan eğer MHP'nin yerine İYİ Parti'yi koyup büyütmek ise İYİ Parti buna okey olur mu? Bence olur. Aynı zamanda da Meral Akşener'in ta abisiyle hapislik döneminden falan öyle de uzak hani şeyleri var. Yani geçmişten tanışıklıkları ve ilişkileri, arkadaşlıkları, dostlukları var. Dolayısıyla Lütfü Türkkan mesela daha önce bundan yaklaşık bir ay önce şöyle bir tweet atmıştı. Hatta ben bunu defalarca ona sormama rağmen cevap vermedi. İşte AK Parti FETÖ'yle barıştı diye. Ya ben bunu neye dayanarak böyle diyorsun, niye böyle diyorsun diye defalarca sormama rağmen cevap vermemişti. Şimdi bugün de mesela şöyle bir tweet attı. Dedi ki işte ya başarılı olanı da tebrik etmek lazım. Bak işte Ali Yerlikaya, şimdiki İçişleri Bakanı, güzel işler yapıyor. İşte şöyle başarılı, böyle başarılı falan diye. Dolayısıyla böyle şimdi siyasette de ısındırma turları vardır arkadaşlar.